Sesleri niye gelmiyor?
Aa, mezarcı abi.
Ananı.
Yayında mısın abi?
Oğlum dur, ödümüzü aldın ya.
Aa harbi yayında lan. Abi o zaman sana mezarcı abi sana bir espri yapabilir miyim? Dur fotoğraf çekeyim ondan sonra anlat.
Oğlum.
Komik değilse direkt geçeceğim.
Kanka komik bak bu tiple.
Abi komik değil ama ama bana nerede yayın yaptığını söyle. Nimo'da mıydın sen?
Evet.
Nano'da mıydın?
Nimo.
Kanka bak bu tiple.
Abi P U B G Mobile oynamayı bırak. E efendim abi.
Adam ısrar. Bu tiple ne espri yaparsan yap komik olmayacak oğlum. Çıkar şu maskeyi yap.
Abi espri, espri değil ama mezarcı abi düşerse bana U C atar. Tamam mı? O, okey mi?
Tamam.
Abi öncelikle dur bir dur. Gözümde bir şey var mı? Gözüm acımaya başladı. Şey yaptı.
Buna düşmeyi mi bekliyordun?
Hayır abi. Gözümde bir şey var mı?
Yani geç yapıyorum ya.
Geç yapıyoruz. Kanka geçiyoruz.
Dur.
Durdum.
Ne zaman düşeceğimizi söyle.
Abi siz evet demediniz ki. Ananı sikeyim, flash'a çıkmış.
Oğlum ne yapıyorsun şey? Şey, şeytan, şeytan çarptı sandım anasını satayım.
Abi abi dur.
Şu an var ya, o çocuktaki sanki çocuğun ağzı öyleymiş gibi geliyor bana ya.
Abi abi bak.
Bakayım. Oğlum ne güzel maskeymiş lan o. <laughs> Bakayım oğlum çok iyi lan. Çıkar bakayım maskenin altında nasıl bir şey var. Aç bir aç, gözünü seveyim ha. Yüzünü aç bir.
Abi yapma. İfşa alırsam
Niye oğlum aranıyor musun?
aranıyoruz dayıcım.
Ya çocuk çok iyi. Bak, lan bizim köyden birine benzemiyor mu bu ya?
Bizim köyden birisi gider onu döverim.
Abi bakkalın oğluyum ben işte.
Daha iyi olur.
Şerefsiz teyzeme benziyor.
Abi seni, ama bak abi abi böyle yaparsam korkunç oluyorum.
Bu adam oturup bunu sabah akşam denemiş lan.
Abi beni Discord'a almıyorsunuz ya.
Bütün açılarla denemiş bunu. Oğlum süper bir çocuk bu. Şşş. Ya tipine bak bak harekete bak. <laughs> Başka bir şey yapıyor mu o kafandaki?
Abi çok terletiyor ya.
Çıkar kanka.
Abi çıkaramam. Aranıyoruz dayıcım.
Allah'ından bulursun. Ne? <laughs> Değiştir çocuğu. Bir çocuğu değiştirip gece rüyama girecek, şuna bak.
Dur dur dur. Geçme ya. Beni Discord'a alsanıza ya.
Düşünsene gece rüyana giriyor bir de sana giriyor.